Mükemmel bir şekilde. Evet, senle beraber Tonguç evladım benim. Hazırsan, hazır mısın evladım benim?
Hazırım diyorum dünden.
Herkes yerlerine geçsin. Tünaydın diyorum hepinize. Çok güzel bitki çaylarımızla ondan sonra güzel bir şekilde.
Aa, pırasa çayı mı hocam o?
Hayır evladım, Japon hindiba. Ha, tebrik ediyorum seni.
Aa, aloe veralı mı hocam?
Şimdi sen, evet, aloe vera <laughs> ne diyorsun Allah Allah. Şimdi çok güzel Bilal King, oturabilirsiniz yerlerine. Nimet sen de otur evladım. Evet, başladık canlı yayınımız. Çok 2 dakika bir gecikmemiz var. Çok özür dileriz. Şimdi iklim ve hava olaylarına bakacağız Tonguç Eren benim seninle beraber. Zaten mevsimler ve iklim konusunun son kısmını yapıyoruz. LGS çalışmamız, yeni LGS çalışmamız mükemmel bir hızla devam ediyor Tonguç Eren benim. Seninle beraber.
Hava nasıl?
Aynen.
Oralarda üşüyor musun?
Şimdi bu arada elinde Milli Eğitim Bakanlığı kitabı olan arkadaşlar Dikey Yayınlarından ve 8. sınıf fen kitabından sayfa 18-26'da açabilirler, oradan takip edebilirler. Canlı yayında bugün seninle beraber Tonguç Erhan birbirine karıştıran iklim ve hava olayları çok karıştırılıyor.
Ne öğreneceğiz hocam?
Ona bakacağız, sınavda çıkabilir çünkü bu. Çünkü kazanımlarda da gerçekten arasındaki farkı anlayan öğrenciler şeklinde geçen bir ifade var. Meteorologlar ve klimatologların ne olduğunu yapacağız Tonguç Erhan. Sıcaklığın artması ve azalmasındaki hava olaylarında neler değişiklik oluyor? Yağmur, kar bilmem ne falan filan. Bir de havadaki nemin yolculuğu, ona bakacağız Tonguç'um. Havadaki nem ne demek biliyor musun?
Her şeyden nem kapıyorum hocam ben.
Aynen, havadaki su demek aslında. Havanın içinde şu anda su var. Zaten biz bilmiyoruz ama havada o su aslında yağmur yağdırıyor, kar yağdırıyor. Ona bakacağız Tonguç'um. Bir kere hava olayları nelerdir biliyor musun?
Değişik olaylardır hocam. Çok farklı olaylar.
Bu arada herkes burada. Tebrik ediyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum. Mert Güzel, Rasim Çelik, Aslı Akdağ, ta Aslı Akdağ Hakkı Erden izliyormuş.
Hocam.
Gerçekten de bravo diyorum arkadaşlarımız. Türkiye'nin dört bir yanından, Türkiye'nin en kalabalık sınıflarında mükemmel bir şekilde canlı yayınımız devam ediyor. Şimdi bak. Belli bir bölgede kısa süre içerisinde etki olan atmosferde meydana gelen değişimlere biz hava olayları diyoruz. Tonguç evladım benim. Bak çok önemli iki tane kelime ezberleyeceğim. Kısa sürede, kısa süre ve belli bir bölge, belli bir hatta sana bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Küçük bölgelerde, belli bir bölgedeki, belli küçük bölgelerdeki kısa süreli. Bu kadar. Hava olayları deyince aklınıza bu gelecek. Mesela örnek Tonguç'um. Hava gözlem tablosu yapmış bir arkadaşımız. Bu LGS sınavında çıktı. LGS'de bu çıktı. Neden çıktı biliyor musun? Hava gözlem tablosu yaptı Ahmet falan filan diye böyle bir kurgu soru yaptılar. Bu ne demek biliyor musun? Aslında bak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ya bak bir güneşli bir yağmurlu, bir güneşli bir az bulutlu, bir fırtınalı. Ya bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Bu nedir ya?
Bu bir anda değişiyor. Bu çılgın bir şey. Gerçekten de kafayı yemiş bu. İşte kafayı yemiş olan her şey hava olaylarıdır. İklim daha sakindir. İklim daha ağır abidir. Daha ağır başlıdır. Öyle böyle bir anda bozamazsın. Öyle kolay kolay bozamazsın. Böyle büyük küresel iklim değişikliği gibi bayağı sağlam şeylerle bozabilirsin. Öyle kolay kolay bozamazsın Tonguç evladım benim.
Bozamaz mıyım hocam?
Harika bak. Mesela pazartesi 12 derece. Bundan sonra 13, bundan sonra 15, bundan sonra da 14, 10 sonra 9'a düşmüş. Ya çılgın bir şey bu. Hava olayları çılgındır. Unutmayın, çılgın diye ezberleyebilirsiniz. Hava olayları güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak basınca, rüzgar, nem, yağış, sıcaklık gibi değişkenler aslında. Hepsi hava olayları diyoruz. Tonguç'um bak, meteorologlar hava olaylarını inceliyor. Meteorolog nedir biliyor musun?
Astrolog gibi hocam gelecekten bize haberler veriyor. Mesela burçlarımıza göre yükselen ikizler veyahut da boğa burcu.
Hayır evlat. Evladım saçmalama, o astrolog, o meteorolog dediğim şey hava olaylarını sunan böyle şeyler var ya Tonguç Eren benim. Hani haber, hayır saçmalama, Allah razı olsun, çok güzel bilgiler veriyorlar.
İşsiz insanlar.
Hava üstünüze
Hocam 1000 kişi yok yazılacak. Çünkü 3000 4000'e yakın insan var ama 2500 like var.
Evladım aşağıdaki like butonuna basın. Bak meteoroloji de demek dediğimiz şey aslında bak hava olaylarının bilimi. Bu bilim tahminlere dayalı bilim. Yani meteoroloji deyince tahmin çok ön planda. Yani yarın hava yağmurlu. Ya nereden biliyorsun kardeşim sen, belki de yağmurlu olmayacak. Ama ölçümler yapıyorlar bilim olduğu için. Hava durumu raporları hazırlıyorlar sağ olsunlar. Termometreyle, barometreyle basınç ölçer demek aslında bu. Ondan sonra rüzgar gülüyle rüzgar ölçer. Denizciler için çok faydalı bunlar. Meteoroloji balonları kullanıyorlar. Uçak ve gemileri var meteorologların. Öyle basit bir bilim değil. Radyo sondası gibi araçlar kullanıyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara. Şunu unutmayalım Tonguç Evladım. Yükseltici ve alçaltıcı hava hareketleri var. O da nedir biliyor musun?
Nedir hocam?
Aslında Tonguç'um şunu unutmayalım. Eğer hava ısınırsa ne olur? Hava yukarıya doğru çıkar.
Soğur.
Isınan hava yükselir. Bak ısınan hava yükselir Tonguç Evladım benim. Yükselince hava yükselir diyorum. Çok özür dilerim, bunu yamuk yazdım. Bunları not alın lütfen arkadaşlar. Isınan hava yükselirse Tonguç Evladım benim, burada aslında alçak basınç denilen bir bölge oluşur. Alçak mı?
Adı yüksek ama kendisi alçak.
Aynen. Yükseltici hava gözükür. Hava yukarı doğru çıkar. Ve hava bulutludur. Çünkü hava yukarı doğru çıkınca nem de yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla bulutlu bir hava çıkıyor Tonguç Evladım benim. Yağış görülme ihtimali fazla. Çünkü bulutlu havada yağmur yağar. Ama diğer taraftan da buradaki soğuyan hava da alçalır. Bak burası çok önemli. Soğuyan hava alçalır Tonguç Evladım benim. Sonuç bir yerde hava yükseliyor. Bir yerde hava alçalıyor. Hava aşağı doğru alçalınca ne olur evladım benim?
Kafayı yer.
Basınç oluşturur. Buna da yüksek basınç diyoruz. Yüksek basınçta alçaltıcı hava hareketleri ve hava açık oluyor genellikle. İşte mesela sonrasında ne oluyor biliyor musun? Yüksek basınç, alçak basınç dengesizlik olduğu için yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar dediğimiz yatay hava hareketi oluşturuyor. İşte rüzgar nasıl oluşuyormuş? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşuyor. Bu acayip önemli bir bilgi. Sonrasında havadaki neme baktığımız zaman yağmur olabiliyor, kar olabiliyor, dolu olabiliyor. Peki ne zaman yağmur, ne zaman kar oluyor, ne zaman dolu oluyor?
Kışın kar yağar, yazın yağmur yağar.
Tonguç'um havada su buharı olduğuna herkes emin. Çünkü havada böyle hatta böyle çok nemlidir. Antalya'ya giden arkadaşlarım biliyor. Böyle yakar hava. Neden? Çünkü çok havada su buharı vardır. Nefes alamazsın. İşte bu havadaki su buharı dediğimiz nemdir. Nem olarak adlandırıyoruz. Bu nem Tonguç Eren benim, hava sıcaklığı, hava basıncı, rüzgar ve nemle beraber aslında ne oluyor? Yağışlar şeklinde dünyaya inebiliyor. Yani yeryüzüne inebiliyor. İşte yağmur dediğimiz şey hava böyle ılıkken olabiliyor. Ya kar dediğimiz şey hava soğukken oluyor. Dolu dediğimiz şey de gerçekten bir anda soğuyor havaya. Çatanank diye aşağı iniyor. Patküm arabaları falan filan bayağı bir zarar verebiliyor. Dolayısıyla nem Yukarılarda, yani atmosfere yakın yerlerde, yani yukarılarda böyle 100 metre, 200 metre, 300 metre yukarılarda, 2 kilometre yukarıda havadan senin dokunamayacağın yerlerde yoğuşursa yağmur, kar ve dolu olabiliyor. Ama Tonguç'um, yeryüzüne yakın yerlerde olursa sis olabiliyor. Hatta görüyorsun, hatta sisli havada ne olur? İnsanlar özellikle spor yapma sisli havada çok dikkat et Tonguç'um. Çünkü orada bir sürü partiküller, aynen partiküller ciğerlerine zarar verebilir.
Birbirimize çarpıyoruz hocam.
Kıra mesela, çiğ de mesela kıra bu şeylerin, arabaların üzerinde de olur mesela. Bitkilerin üzerinde böyle buz parçacıkları oluşur. Veya çiğ dediğim şey su damlacıkları oluşur Tonguç Önemli. Bunların hepsi nedir biliyor musun?
Rezillik.
Hayır, saçmalama. Arkadaşlarımız da neler diyor? Yoklama alın demiş Berke Ceylan. Aşağıdaki arkadaşlarımız like butonu.
Hocam 5000'e yakın insan var ama sadece ama sadece 4000 like var. Böyle bir şey olabilir mi?
Tebrik ediyorum. Herkes burada. Arkadaşlarımızı da şey yapalım. Soru sorularını cevaplayalım Tonguç Önemli.
Evet hocam. Hocam yağmurla çiğ arasındaki fark nedir hocam?
Heh, çok güzel bir soru sormuş. Yağmur dediğimiz şey yukarıda oluyor. Yukarıdan aşağı iniyor.
Gökyüzünde mi hocam?
Gökyüzünden aşağı iniyor. Biz buradayız. Çiğ dediğimiz şey nerede biliyor musun? Biz buradayız zaten. Çiğ burada oluşuyor Tonguç'um.
Sami Yusuf sormuş hocam.
Bak çiğ burada oluşuyor. Yağmur yukarıdan aşağı doğru iniyor. Tepemizden aşağı. Ama çiğ zaten bizim yakınımızda oluşuyor. Bitkilerin üzerinde oluşuyor. Arabaların üzerinde oluşuyor. Çok önemli. Zaten bunlar yere yakın. Bunlar yere yakın. Bunlar da gökyüzünde olan olaylardır. Bunu unutmayalım, gökyüzünde. Bunları not alalım arkadaşlar diyoruz. Geldik iklim ve hava olayı. İşte sorunun geleceği yer. İklim dediğimiz şey ve hava olayı dediğimiz şey temel farkı şu. Geniş bölge iklim, belli bir bölge hava olayı. Hemen devam ediyoruz Tonguç Eren Bey'im. Burada iklimle ilgilenen bilim dalına klimatoloji, hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalına meteoroloji deniyor. Sonra devam ediyorum. Farklı bir renkle devam ediyorum.
Oo.
İklimle ilgilenen bilim adamına klimatolog, hava olaylarıyla ilgilenen bilim adamına meteorolog diyoruz. Farklı bir renkle devam ediyorum. En az 25-30 yıllık hava durumu ortalama veriler iklim ama günün farklı saatlerinde aralıkla yapılan kısa gözlemler. Yani hatta ortalama demeyelim de farklılık burada ne diyeyim? Günün farklı saatlerinde aralıklarla yapılan gözlemler. Yani kısa tarihler diyebiliriz. Geldik Tonguç Eren Bey'im. Bir yıl içerisinde ortalama devam eden hava olayları gün içerisinde farklı ama farklılık gösterilebilir. Bak ama bunlar ortalama devam eden hava olaylarıdır. Geldik Tonguç Eren Bey'im. Acayip önemli. En önemlisine geldim. İklim kesindir. Hava olayı tahminidir. Yani iklim aslında kesin bir bilim dalıdır. Klimatoloji kesin bir saygı duyulan bir bilim dalıdır.
Saygı duyuyorum hocam.
Meteorolojiye saygı duyuyoruz ama bazen yanıltıyor, bazen ha ha yanlış yaptınız diyerekten gülebiliyoruz, espri yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki yani küresel iklim değişikliği acayip önemli, sınavlarda çıkabilir çünkü dünya gerçekten de kaos yaşayabilir bununla alakalı. Nedir biliyor musun hocam?
Atmosferde birikerek arkadaşlarımızın birkaç tanesi neler diyor Tonguç Eren Bey?
Hocam genellikle bu çiğ ve sisle alakalı sorular gelmiş ama aynı zamanda hocam bulut alçakta mı olur yüksekte mi olur diyorlar hocam. Aynı zamanda yanlışlıkla like butonunu kırmış hocam bir öğrenci. Eyvah. Ne?
Süper. Tonguç Eren Bey hemen çiğ ve şeyi de hemen şunu anlatmak istiyorum. Orada arkadaşlarımız kafası karışmasın. Önemli. Bakın bu çok önemli. Yağmur, çiğ, ondan sonra bu. Ondan sonra sis Tonguç Eren Bey'im. Bunların hepsi sıfırın üstündeki derecelerde olur. Ama kar, dolu, kırağı bunlar eksi derecelerde olur. Eksi 5, eksi 10, eksi 8 gibi derecelerde, onu da bilelim Tonguç'um.
Of buz gibi.
Şimdi gel küresel iklim değişikliğinde şunu bilelim. Sera etkisi denilen bir şey var. Her şeyin Allah'ın cezası. Gerçekten onun yüzünden oluyor her şey. Ama şöyle bir şey var. Sera gazlarının yani
Sera, sera.
karbondioksit, çok fazla karbondioksit gazı var. Şu anda arabalardan marabalardan dolayı çok fazla var. Bu da bizi etkiliyor. Bunlar yüzünden iklimlerin yapısında meydana gelen küresel değişimler bunlar. Ve bu arada Tonguç'um fosil yakıt kullanımı, sera etkisi, sanayileşme nüfus artışı, ormanların tahrip edilmesi küresel iklim değişikliğine yol açıyor. Allah korusun. Lütfen ama lütfen. Bunlar yüzünden buzullar eriyebilir. Allah korusun su seviyesi yükselebilir. Kasırga, sel gibi felaketler oluyor. Amerika birbirine giriyor her seferinde. Endonezya birbirine giriyor. O yüzden dikkat edeceğiz. Kuraklık ve çölleşme oluyor. Bitki ve hayvan türü yok oluyor. O yüzden yenilenebilir enerji kaynakları bizim için çok önemli. Şimdi çok güzel sorular çözeceğiz. Ama bu arada Tonguç Erhan benim süper bir şekilde şunu da söylemek istiyorum. LGS, yeni LGS kitaplarımız çıktı. Bu da şeyden yapabilirsin. Tonguç mağazadan alabilirsin. Onu da söylemek istiyorum sana Tonguç'um. Bu arada Tonguç mağazadan aldığın her şeyde de böyle bir tane el temizleme hijyeni de veriliyor. Bak orada aşağıda şey de çıkıyor.
Aa, jel veriliyor hocam.
Tonguç mağaza.com'dan aldığın, i butonundan aldığın her şeyde.
Hocam her yer köpük oldu.
Aynen, çok güzel, süpersin Tonguç Eren benim. Şimdi bak tekrar söylemek istiyorum sana. Son tekrar kitabımız çıktı. Aynı zamanda geri sayım denemelerimiz çıktı Tonguç Eren benim. Ondan sonra son tekrar setimiz çıktı. İ butonundan hepsine ulaşabilirsin Tonguç Eren benim. Ve hemen sana ödevini vermek istiyorum bu arada. Hemen yeni nesil taktikliden, mevsimlerin oluşumundaki 3. testi çözmeni istiyorum. Pardon, özür dilerim. İklim ve hava oranı sayfa 26, 27, 28 ve 29'u çözmeni istiyorum. Test hatta 30 ve 31. Test 4, 5, 6'yı çözmeni istiyorum Tonguç Eren benim. Süper bir şekilde. Sonrasında Zoru Bankası fen arkadaşlarımızdan hemen 2 saniye ödevini vermek istiyorum sana Tonguç Eren benim. İklim ve hava hareketlerinden sayfa 18, 19, 20 ve 21'i çözmeni istiyorum. Test 3 ve test 4'ü çözün arkadaşlar. Dinamo'dan da arkadaşlarımızdan olan arkadaşlarımıza hemen 2 saniye ödev vermek istiyorum. Sonra soru çözümüne geçiyoruz.
Sayfa 18, 19, 20 ve 21'i çözmeni istiyorum Tonguç. Hatta 22 ve 23'teki test 4, 5, 6'yı çözersen mükemmel olur. Bu arada geri sayım denemelerimiz de çıktı. Onu da iyi butonuna alabilirsin Tonguç'um. Son tekrar setimizde hemen göstereyim sana. Onu da ondan sonra soru çözümümüze geçelim Tonguç evladım benim. Evet, hemen soru çözümüne geçiyor. Tankut'la beraber süper bir soru çözümü yapacağız. Bu arada gelecek hafta evokul programımız aynı şekilde devam ediyor. Gelecek hafta DNA ve genetik koda geçeceğiz. Hadi bakalım o zaman şimdiden başarılar evladım sana. Tankut gel bakalım. Başla evladım.
Evet Tankut, hazır mısın soru çözümlerine?
Hazırım hocam.
Hadi o zaman gel başlayalım.
Bir yoklama yapayım mı hocam? Bir yoklama alalım.
Hemen yoklamanı da alabilirsin.
Kimler burada görelim? Efe, Zevrek, Vuralcan Karaca, Irmak Yıldız, Kadir Dusak, Ummuhan, Nur Demirel, Ayşe Karadeniz, Ebru Cenger, Mazlum Çavdarcı, Zeynep Çınar, Naif Bey, Beyter hepsi bizi bekliyorlar hocam.
O zaman başlayalım. Çok fazla bekletmeyelim arkadaşlarımızı.
Başlayalım hocam.
Evet, bir tablo verilmiş. Hava olayları ile alakalı bir tablo. Tabloda verilen hava olaylarının tanımları ve eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru yapılmıştır diyor. Şimdi bak, bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Böylece yoğunlaşan su buharı yeryüzüne bak. Suyun yoğunlaşması demiş. Yani su buharı yoğuştuktan sonra nasıl yeryüzüne iner? Pıt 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 böyle yağmur şeklinde değil mi?
Evet hocam.
Yağmur şeklinde sıvılaşmış bir halde yeryüzüne inecek. Soğuk hava ile karşılaşan su buharı buz kristallerine dönüşürdü. Bak buz kristallerine, beyaz beyazdır değil mi? Bak hatırlattı mı sana bir şeyler?
Hatırlattı hocam.
Neyi hatırlatıyor?
Hocam güzel günleri hatırlattı hocam. Kar tatillerini hatırlattı.
Güzel. Harika, harikasın. O zaman kar diyeceğiz buna. Ve su buharları bulutlardan yeryüzüne inerken soğuk havayla karşılaşınca aniden donar. Bak aniden kelimesi çok önemli. Aniden donar derse aklına gelecek olan dolu olacak. Tamam.
Tamam hocam.
Donan damlacıklar bir araya gelerek buz toplarını oluşturur. Buna da dolu demiş oluruz. Cevabımız gördüğün gibi A seçeneği oluyor Tankut.
Yağmur Tuncer, Önder Şaşmaz, Erdem Bulut, Afra Nur Güven, Yiğit Ege, Erfen. Onun dışında İbrahim Bilgili, Aleyna Acat, Nurullah Çevik, Can Polat Çakır B demiş. Tebrik edemiyoruz.
Niye edemiyoruz?
Hocam B demiş çünkü. Diğer arkadaşlarımızın hepsi A demişti.
Ha, B edemiyoruz. Çok güzel.
Belki bu soruyu bilir.
Kerem bir haftalık hava durumu raporu hazırlamak için aşağıdaki termometre, barometre, rüzgar gülü ve behergılası kullanmış oluyor. Kerem'in bu araçları kullanarak yaptığı gözlemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bak bir numaralı araç ne için kullanılabilir? Termometre. Niye kullanıyoruz?
Sıcaklık ölçüyoruz hocam.
Harika. Sıcaklık değişimlerini ölçebilir. İki numaralı araç bak barometre demiş. Barometre neyi ölçer?
Neyi ölçer hocam? Ne mi ölçer?
Hayır, açık hava basıncını ölçer.
Aa.
Evet, açık hava basıncını ölçer. Biz nemi, havadaki nemi bak ben sana şimdi söyleyeyim. Anemometre ile ölçüyoruz. Anemometre diyelim. Bak bu alet barometre olduğu için havadaki nemi bununla belirleyemeyiz. 3 numaralı araç ne için? Bak rüzgar gülü değil mi? Hava ne kadar rüzgarlıysa o kadar fazla dönmez mi bu?
Evet hocam.
O kadar fazla dönecek.
Balkonumuzda vardı hocam bizim.
Harika işte balkonda mesela sen evden, evin camından balkonuna baktığında ne kadar hızlı dönse bu.
O özellikle lodos varken inanılmaz dönüyor hocam.
Havanın heh, evet aynen öyle. Hava ne kadar şiddetli rüzgara sahip bunu anlayabilirsin.
4 numaralı araca bakarsak beherglasla içerisine su doldukça ne olur mesela? Belli bir miktar ölçersin değil mi? Ne kadar fazla dolmuşsa o kadar fazla yağmur yağmış dersin. Bu sebeple yağış miktarını ölçmüştür diyebiliriz. Cevabımız da B seçeneği oluyor Tankut.
B seçeneği Tuğba Karatepe, Kıymet Gazelci, onun dışında Aslı Demirci, Musa Mert, Eren Özen, Habil Çekirdek, Akif Mehmet Çetin ve bir kişi Melih Akkoç'u da kutluyorum.
Kutladık ve geçtik. Şimdi bizim ülkemizde yani Türkiye'de 3 farklı iklim türü görülüyor. Bunlardan bir tanesi karasal iklim, diğeri Akdeniz iklimi, diğeri ise ne olmuş olacak? Karasal iklim olmuş olacak. Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşanan iklimlerle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Karadeniz iklimi, sen gittin mi hiç mesela Rize, Ordu, yani o taraflara gittin mi?
Gittim hocam. Google'dan gittim ama. Google Earth'te evet.
Google'dan gittin. Gerçekte gitmiş olsaydım mesela şunu gözlemleyebilirdim.
Maalesef gidemedim.
Genellikle havası böyle puslu, sisli, yağmurlu böyle değil mi? Bu sebeple Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde yağış var.
Evet hocam.
Her mevsim neredeyse. Yaz ve kış ayları arasındaki bu sebeple sıcaklık farkı da olabildiğince düşüktür. Doğru. Ülkemizde Akdeniz, sonrasında Karadeniz ve karasal olmak üzere 3 çeşit iklim bulunur. Ve doğal bitki örtüsü de buna bağlı olarak değişir. Yani şurada mesela yukarıda Rize, Artvin, Ordu bu taraflarda genellikle ormanlar sıktır değil mi? Bol miktarda ağaç vardır. İşte bu o bölgenin çok fazla yağış almasıyla alakalıdır. Diğer bölgeler daha az yağış aldığı için ormanlık alanda ona göre az olmuş oluyor. Görüldüğü üzere bitki örtüsü iklimle alakalı mı? Evet, alakalı. Cevabımız D seçeneği oluyor.
İlk cevap veren arkadaşlarımızdan biri Abdülkadir Tiken hocam, ismini yazabiliriz isterseniz. Başka bakıyorum sonrasında veren arkadaş Ramazan Saraç, D şıkkı Yusuf Taçar, Bas Trap var, Eren Çanakçı B demiş, maalesef doğru değil.
Tamam, sen istediğini hemen yazıyorum.
Sadi İkram Bayrak ve diğer bilen arkadaş Hamza Atalar. Birçok arkadaşımız bildi bu arada, tebrik ediyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Abdülkadir'i de burada tebrik ettik. Dört mevsimin belirgin olarak görüldüğü A ve B şehirlerinde Temmuz ayında yaşanan mevsimler şekildeki gibidir. Normalde Türkiye Temmuz ayında hangi mevsim yaşıyor?
Yaz.
Harika. O zaman bak Temmuz ayında A şehri yaz mevsimini yaşıyor gibi görülüyor. A şehri kuzey yarımkürede midir?
Evet.
Biz neredeyiz?
Kuzeydeyiz hocam.
Kuzeydeyiz. O zaman B şehri Temmuz ayında kar, kış, böyle kıyamet bu şekildeyse hayır.
Norveç hocam. Aa, orada da kış oluyordu değil mi hocam?
Evet, evet.
Güneydeyiz o zaman. Güney Amerika'dayız hocam.
Evet, güneyde bir yerde bu ülke.
Brezilya'da.
Çünkü Norveç kuzeyde.
Evet.
Aynı şekilde bizimle beraber mesela Aralık, Ocak, Şubat aylarında kışı yaşıyor, bol miktarda kar alıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir? A şehri kuzey yarımkürede. Evet doğru. B şehri güney yarımkürede olması gerekir dedik. Doğru. A ve B şehirlerinde birim yüzeye düşen enerji miktarları şu anda farklı mı? Farklı. Mesela burada güneş ışınları biraz daha dik ve dike yakın açılarla düşerken birim yüzeye burada daha eğik açılarla düşmüş oluyor değil mi? Bak burada biraz daha dik açılarla düşerken burada biraz daha eğik açılarla düşüyor. O zaman birim yüzeye düşen enerji miktarları da birbirinden farklı olmuş olur. Cevabımız da görüldüğü üzere D seçeneği oluyor Tankut.
Emirhan Aydın, bir LGS mağduru Sudenaz Duran, Havva Karaoğlan, Gülpembe Hanım Dernek, Faruk Eroğlu, Duru, Elif, Naz ve Nisa Esma'yı kutluyoruz.
Kutladık ve geçtik diğer sorumuza. Bir grafik yap.
Son soru mu acaba hocam? Var mı?
Bakalım, bakalım.
İki soru daha var mı? Oh be, son soru hocam.
Yok, bitti. Bitirdik. Çok hızlı geçti. Bir cisme güneş ışınlarının geliş açısıyla o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardı. Yani güneş ışınlarının geliş açısı ne olacak?
Ne kadar dikse o kadar ufalacak mı hocam?
Ne kadar dik ve dike yakınsa gölge boyu o kadar küçülmüş olacak. O zaman güneş ışınlarının geliş açısı büyüdükçe gölge boyu da kısalmış olur. Aşağıdaki grafikte Tonguç'un belirli tarihlerde aynı konumdaki gölge boyu değişimi verilmiş. Tonguç'un gölge boyu ölçüldüğü sırada bulunduğu konumla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi gelelim bak. Grafiği iyi incelememiz lazım. En kısa gölge boyu nerede?
21 Haziran.
21 Haziran. Demek ki burada güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Yani bu yaz mevsimi, evet yaz mevsimi olmuş olabilir mi?
Gölgemiz küçülmüş hocam. Tabii ki hocam.
Olabilir. 21 Aralık tarihinde de gölge boyu çok yüksekse güneş ışınları daha eğik açıyla gelmiştir. Doğru mu?
Evet, kıştır hocam.
O zaman kıştır. Bitti. 21 Haziran'da yaz mevsimi, 21 Aralık'ta da kış mevsimi nerede yaşanır? Kuzey yarımkürede mi, güney yarımkürede?
Kuzeyde yaşanır hocam.
Evet. O zaman Tonguç nerede? Kuzey yarımkürede bir yerde. Şimdi 23 Eylül'de sonbahar mevsiminin yaşandığı güney yarımkürede bulunmaktadır. 23 Eylül'de Tonguç, yani kuzeyde olduğunu söylemiştik. 23 Eylül'de kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır mı?
Yaşanır hocam.
Yaşanır ama güney demiş burada. Yanlış. 21 Haziran'da kış mevsimi demiş. Hayır, yaz olması gerektiğini söylemiştik. Bu da yanlış. 21 Aralık'ta kış mevsiminin yaşandığı kuzey yarımkürede yer almaktadır. Doğru, zaten açıklamamızı ona göre yapmıştık. 21 Mart'ta sonbahar mevsimi yaşanır. Hayır. 21 Mart'ta kuzey yarımkürede ne yaşanıyor? İlkbahar mevsimi yaşanıyor. Burada sonbahar demiş. Bu da gitti. Görüldüğü üzere cevap C seçeneği oluyor.
Sevda Ayçiçek, Esma Nur Aydın, Hayati Şen, Azra Yaman, Şahin Yeni, Ebru Cenger, Ekin Özcan, Resul Ericek, Eren Arslantaş, Arda Tezer, hepsini kutluyoruz hocam. Bu arada bugün hızlı ve bilgili var hocam. Arkadaşlarımız hep soruyorlardı. Onu da söylemiş olayım.
Öyle mi?
Evet, saat 5'te hocam.
Tamamdır. Okey. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Aa, ödüllü soru.
Ödüllü soruyu da gösterdik. Okey.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.